Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde e, Amazon'dan Türkiye'yi açtığımız Amazon sayfasından yurt dışındaki mağazalarda e, ayrıyetten bir Amazon mağazası açmayı göstereceğim. Yani biliyorsunuz ki Türkiye içerisinde Amazon sitesini açma, Amazon'da mağaza açma çok kolay. Bir gün içerisinde hemen onaylanıyor. Biz bu işlemi yurt dışına da Türkiye içerisindekinden de taşıyabiliyoruz. Yani hızlı şekilde yapılabilmesi için bir önceki anlattığım videoya istinaden bunu da anlatmak istedim. Yani hem ilk başta Türkiye'de mağazanız olmadan e, yurt dışına da mağaza açabilirsiniz. Ya da Türkiye'de mağaza açtıktan sonra, mağaza açım işlemi yapıldıktan sonra yine bu mağaza aracılığıyla yurt dışına işlem yapabilirsiniz. Bu biraz daha işlemi hızlandırıyor. E, ben bütün yolları sizlere gösteriyorum ki Amazon'daki bütün mağaza açma işlemleri bittikten sonra satış işlemlerine geçeceğiz hızlı şekilde. En azından o sürece kadar e, her birinizin mağazanızın açılmış olması ya da açılmaya yakın olması ya da eğitimleri izledikten sonra hani e, tahminim şu anda açmaya çalışan da vardır ya da eğitimlerin devamını bekleyen de vardır. Eğitimler bittikten sonra e, en azından girdiği zaman direkt hangi şekilde hangi işlemle yapacağını görebilsin diye bütün yolları göstermek istiyorum. Burada normalde bizim e, mağazayı açabilmemiz için, yurt dışında mağazayı açabilmemiz için şu kısımda envanter kısmında global satış kısmına geleceğiz arkadaşlar. Global satış kısmından evet, bu gösterge paneli farklı pazar yerlerinde gelen verileri tek bir konumda incelemesini sağlar. Gösterge panelinin nasıl çalıştığını öğrenmek için hızlı bir tura katılın. Ee, siz katılabilirsiniz. Ben e, sistemi az çok bildiğim için katılmıyorum. Hani videoyu da uzatmak istemiyorum. Bu nedenle hayır teşekkürler diyorum. Bizim normalde e, Türkiye grubunda satış yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türkiye kısmı aktif, Kuzey ve Güney Amerika kısmı da yine e, satış yapmada yardımcı olabilir gibisinden var. Biz buradaki işlem, evet, normalde burada arkadaşlar e, burada abone ol kısmı olacaktı Kuzey ve Güney Amerika kısmına. Ama biz yurt dışı sitesini açarken oraya da kayıt olduğumuz için şu an için e, oradaki adımları size sadece e, sizinkinde burası pasifse tıkladığın zaman şu As, mesela Asya Pasifik'e tıklayayım. Şu şekilde bir yer gelecek. Burada tıkladığım zaman e, şimdi kaydol diyorum. Yani Amazon e, Kanada kısmında satış yapmaya gerçekleştirebiliyorum. Orta Doğu'da yine aynı şekilde tıklayarak kaydol diyebiliriz ya da hesapları bağla, hesapları birleştir işlemiyle. Biz e, şimdi kaydol işlemiyle devam edeceğiz. Kuzey ve Güney Amerika işlemlerinde oradan e, daha öncesinde anlattığım videolarda başlattığımız için satış kısmını e, şu an için bu kısmı burada göstermeyeceğiz. E, Asya Pasifik'e da Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı göstereceğim. Siz aynı şekilde Kuzey ve Güney Amerika kısmını buna göre uyarlayabilirsiniz. Yani Türkiye'de diyelim özetleyecek olursak Amazon'da site açtığınız amazon nokta com nokta tr'de siz bu sayfaya girdiğiniz zaman sadece burası aktif olacak. Kuzey ve Güney Amerika'ya girdiğiniz zaman karşınıza şu şekilde e, kısım gelecek. Oradan devam edebilirsiniz. Her birinden devamını gösterdiğim bir yolu göstereceğim ben. Siz aynı işlemleri her birinde yapabilirsiniz. Atıyorum Hindistan, Avustralya, Avustralya, Singapur, işte Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da e, Suudi Arabistan, Mısır, e, Kuzey ve Güney Amerika'da ise bakayım görünüyor mu oradakiler? A B D, Kanada, Meksika ve Türkiye olarak işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. E, benim e, size tavsiyem bütün pazar yerlerini aynı anda açılmayın. Yani birebir e, atıyorum Kuzey ve Güney Amerika'yı açmışız. A B D, Kanada ve Meksika'da belirli bir satışta e, imza attıktan sonra, yani belirli bir aşamaya geldikten sonra Asya Pasifik'i canlandırabiliriz, açabiliriz. Yine aynı şekilde Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı açabiliriz. Ama burada e, eğitimlerden birinde göstereceğim. Yani o aşamaya geldikten sonra e, şu an halihazırda oradaki fiyatları araştırmayı yapıyorsanız her birinin doları bizim buradaki Türkiye dolarıyla birebir değil. Yani o kısmını e, daha önceki videoda da anlatmıştım. Hani atıyorum Hindistan'da bir dolar üzerinden hesaplarken Kuzey Amerika'daki bir dolarla Hindistan'daki satış doları farklı işlemleri gösteriyor. Onu çeviri için ayrıyetten bir site göstereceğim. O çeviri sitesinden işleminizi yapabileceksiniz. Şimdi ben göstermek için Asya Pasifik kısmını da aktifleştireceğim ama oraya ürün koymayacağım. Ee, burada dediğim gibi şimdi kaydol diyorum şu kısımdan. Şimdi kaydol dedikten sonra karşımıza gelen ekranı Türkçe'ye çeviriyorum. Burada daha önceki yaptığınız işlemlerle de giriş yapabiliyorsunuz. Aynı kısımdan e, daha önceki bilgilerle giriş yaptım arkadaşlar. Yani Türkiye'deki kısımdaki bilgilerle giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra normal bilgilerle giriş yaptıktan sonra telefonumuza gelen e, güvenlik kodunu tekrar giriyoruz. Daha öncekinde de aynı şekilde oluyordu. Evet, gelen ekranda şu kısmı seçiyoruz arkadaşlar. Yani Japonya olarak seçili. Diğerlerini şu an için seçmiyorum ben. Ee, burada kurumsal isminiz aynı şekilde yine e, Türkçe karakter kullanmadan e, eğer şirketseniz, hani limited şirketi falansa şirket adını yazmanız yeterli. Onun haricinde e, bizim dükkan zaten vergi levhasında Nihat Kılıç'ın için olarak geçerli ya da Karabeyoğulları Ticaret. Nihat Kılıç'ın yazmam da yeterli. Onu da yazmam yeterli. Bu şekilde yazıyorum. E, kabul ettim diyorum ve bir sonraki kısmına geçiyoruz.
Yine burada da bu kısımları dolduracağız arkadaşlar. dört aşamalı bir doldurma yeri, e, sonrasında devam edeceğiz. Hemen hızlı şekilde dolduruyorum ben. Evet, bu aşamada yine kredi kartı bilgilerimize gireceğiz. Güncel şekilde kullandığımız sanal kart olmuyor arkadaşlar. Sanal kartta hata veriyor çünkü. Ve sonrasında yine devam ederiz. E, ederek ürün bilgisi kısmına geleceğiz. E, bu aşamayı da hemen doldurayım ben. Ve tüm bilgileri doldurduktan sonra arkadaşlar dördüncü aşamada sayfanın en alt kısmından devam et diyoruz ve e, mağaza açılış kısmını bitirmiş oluyoruz. Sonraki devamındaki bilgiler tamamen e, benim kendi bilgilerimi içerdiği için e, onları zaten anlatmış olsam dahi hepsinde ekranı karartmam gerekecek e, göstermemem için. E, herhangi bir şey anlamayacaksınız. Bu aşamadan sonrasında e, olur da takılırsanız, sıkıntı olursa birebir e, iletişim sağlarım, yardımcı olurum. E, ama dediğim gibi tüm bilgileri kendi bilgilerimizi içerdiği için e, işte e, telefon numarası, isim soyisimdi, işte mağaza I P bilgileriydi, bu gibi bilgileri içerdiği için o kısmını göstermiyorum. E, bu şekilde diğer ülkelerde mağazalarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ilk mağazaları oluşturduktan sonra devamında aynı işlemin yapılacağını göreceksiniz. Hatta hani buraya kadar anlatmasam dahi bu yolu göstermiş olsam buradan da normal şartlarda ilerlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. E, bu nedenle eğitimi burada bitiriyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.